Herkese merhaba, ben Mehmet Nuri Akça, M N A kanalıma hoş geldiniz. El sallasana kızım. Hiç oralı olmuyor. Şuraya linkini bırakıp da bitirmeye fırsat bulamadığım tavlanın üçüncü ve son bölümünde karşınızdayım. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı, kanalıma destekte bulunmak için yorum ve like atmayı ihmal etmeyiniz.